Arkadaşlar geldim. Türkan'ın sobası yanıyor. Isındım, ısındım, ısındım. Kalandar yorgunluğunu atıyorum. Selamlar, sevgiler hepinize. Türkan'ın kalandarını ben bozmadım. Korktum. Dedim Türkan ben mi geldim ilk defa evine? Hayır dedi. Ben dışarı çıkıp içeri girdiydim zaten dedi. Kendi bozdu kendininkini. Su kaynıyor burada. Bunu açmam gerekiyor. Taşmasın. Öf.
Şaziye, kalandarın üç gününü, şey, bir haftasını sayarlar eskiler.
Efendim.
Yani bugün Ocak ayı böyle güneşli geçecek. Hava güzel ya.
Kalandar soğuğu da var ha.
Tamam da şimdi bir hafta yarın Şubat'ı denk gelir.
Hı.
Yarınki günü.
Hı.
Kalandar bir, iki, üç, dört öyle.
Hı.
Yarın eğer hava yarın yağarsa Şubat ayı yağmurlu geçecek.
Hı.
Yağmazsa güneşli.
Hı.
Mesela öbür gün Mart, Nisan böyle her kalandarın bir haftasını bir hafta bir haftasını sayarlar böyle ve bayağı da denk düşüyor ya.
Hı. Yani üç günü. Ha bir haftasını.
Demek ki bu Ocak ayı büyük, baharda kurak geçecek. Hava güzel. Yağmur yok. Bakalım kaçıncı gün yağ.
Bugün Ocak mı oluyor? Yarın Şubat.
Bugün Ocak. Yani annemlerin kalandarı.
Anladım.
Bugün annemlerin e, kalandarı tabii.
İlk e, Ocak ayı onların ocağı.
He. Ocak ayı. Oy, aynen.
Bizim ocağımızın bizim ocağımızın on dördü onların Ocak ayının biri.
Şubat'ı da küçük derler ya. Biri. E, Şubat da onların küçük ayı.
Evet, Şubat'ın on dördü onların Şubat biri, bizim Şubat'ın ortası olmuş oluyor. Öyle değil.
İşte öyle öyle sayarlar onu yani. Annem onu sayardı.
Ama derlerdi eskiden ki e, kalandar soğuğu kızım derdiler. Çok soğuk var.
Aslında çok komik. Hep illa ki bu gece kar yağardı her zaman. Bak bu gece kalandar, annem hep der kalandar ki dursun bakayım.
Allah, kurak geçecek. Güneş var.
Bir kalandar dursun bakayım.
Ya.
Kalandar çok soğuk geçer. Ee, Şubat ayı geldi mi inekler başlar tüylerini atmaya.
Hmm.
Tamam, annem der ki işte kalandar soğuğu çekti onları işte kuruttu.
Hmm.
Çıktı mı hayvanlar rahatlar.
Hmm.
Yani bu kalandar çok soğuk geçen bir aydır.
Düzelir.
Annemlerin kışın ortası işte tam annemlerin ayında.
Hmm. Şeye, yarın da güneşli geçerse bu sefer Şubat güneşli geçiyor.
İşte Şubat güneşli gece. Annemlerin küçük küçük ayı yani güneşli.
E peki üçüncü günde güneşli geçerse Nisan'da güneş.
Mart, Mart, Mart var.
Ha pardon, e, Mart.
Mart var. Nisan, Mayıs, Haziran. İşte o, o bir haftayı öyle sayarlar.
Hmm. Eskilerimiz boşa hiçbir şey dememişler.
Tamam mı? Yani onlar da öyle ayarlardılar.
Evet.
Yani kalk televizyon, radyo yoktu ya meteoroloji onlara haber versin.
Meteoroloji yoktu, evet. Doğru, haklısın valla. Evet, güneşli geçiyor.
Annemler bu kalandarda koyun, kuzu bir şey alıp içeri koyarlarmış. Bereket olsun.
Eve.
Eve.
Bizim orada kuzular var.
Buzak, buzak koyarlarmış.
Alıp <laughs>
Alıp buzağı getirirmişler eve. Annem öyle derdi, anlatırdı bize.
ama o zaman evle düz ayakta hep.
E tabi toprakta aşana.
Ahırları altta.
Aşanalar topraktı, böyle halı yoktu ya. Yani ben halının üstüne de korum kuzuyu, döner silerim onu. <laughs>
Sen yaparsın, sen hayvan sever. Bakalım dışarıda güneş var, evet. Ocak bir. Denize bakın arkadaşlar.
Bakın hava günlük güneşli. Ocak ayı o zaman güneşli geçecek. Yarın da böyleyse Şubat ayı güneşli geçecekmiş. Büyüklerimizin dediğine bakılırsa. Üçüncü günde güneşli geçerse Mart güneşli geçiyormuş. Allah Allah, o zaman kar yağmayacak. Türkan. Aa, o zaman kurak geçer hava. Hava diyorum. Mevsimler, yaz. Allah korusun. Deniz masmavi. Akşam çok yorulduk arkadaşlar. Ama değdi, çok eğlendik. Ben yaşlı erkek rolündeydim. Arkadaşım kadın. Güya benim işim, ben Osman, o Fadime. <laughs> Kapı kapı gezdik. Çok eğlendik. Geleneklerimizi yerine getirdik. Aslında çocukların yapması lazım ama ne çocuklar yapıyor bizde ne de gençlerimiz. Bizlere düştü iş. Haydi bakalım dedik. Hem bizler eğlendik hem de sizleri eğlendirdiysek ne mutlu bize.
Sürüyeceklerim.
Türkan fasulye yemeği yapacak. Fasulyesini suya koydu. Türkan ama bu şey...
Haşladım az. Horoz fasulyesi diyordu ona anne.
<laughs> Horoz fasulye.
<laughs>
Akşam elimi şey yüzümü boyadım ya, bak tırnağımı boyaya gitti, çıkaramıyorum onu.
Bilmiyorum mi de bir de o var ya, pişmese kaldı bu akşam aç.
Pişer mi? Sanki kabuğunu atacakmış gibi görünüyor.
E atarsa atsın, ne yapayım ben. Bir öğün yeriz ondan, gerisini de gider.
Yer meğler.
E, yok aşağı et koymayacağım.
Et koymasın. Ya, zeytinyağı. Arkadaşlar Türkan'ın bir kuzinesi evde, biri dışarıda balkonda. Yazın onu yakıyoruz, kışın bunu. <laughs> Güzel ısındım, şimdi gideyim. Bakın bir tane de burada var.
Ne o? Ha sobası.
Diyorum bir tane kuzine içeride, bir tane dışarıda. Bunu yazın yakıyoruz, kış.
E, o yazın.
Üstü boş mu kazanın?
İçi boş ya, şu an bir şey yok onda da yıkadım da koydum orası lazım oluyor. Burası da yaz, yaz, yaz mutfağı.
Burası yaz mutfağı, evet. Geçeyim reisin tarafına. Gideyim kızıma geçmiş olsun diyeyim. Yeğenimiz ameliyat oldu, küçük bir operasyon geçirdi. Ana bir geçmiş olsun diyeyim. Ondan sonra evime gideyim.
Birazcık da Selma'ya geçeyim.
Hadi güle güle. Hadi güle güle. Herkese selam.
Efendim?
Şaziyeciğimi izlemeyi unutmayın.
İyi hayatım, geçiyorum.
Hadi güle güle gidin. Sizi de öpüyorum.
Hoşça kal.
Hadi hoşça kalın.
Selamlar gönder oradan.
Selamlar gönderiyorum herkese.
Çünkü yazamıyorsun değil mi?
Yaz, ya ben yazmıyorum, yazamıyorum yani yok. O bana göre işlerde hiç kimseye yazmıyorum.
Onlar onlar bana yazıyor, ben sana gelip diyorum Hacer'in herkesin selamını.
E sen bana de, benden herkese yaz sen.
Yazıyorum.
Ben o yazma işlerinden o kadar uğraşamam. Karar aldım zaten, hiçbir yere yazmıyorum.
<laughs> Hadi hoşça kal.
Hadi güle güle.
<laughs> Evet, Türkan'dan çıktım. Nurhancığım ya, evine bakamıyorum. Çabuk gel. Daha gelmeyeceğim buraya senin yüzünden. <laughs> Çok güzel hava ya. Eğer büyüklerimizin söylediğine göre ise Ocak ayı böyle bitecek o zaman. Durun bakalım yarına ne olacak hava. Şimdi gideyim. Reis beni yakalamadan. Bir de reise yakalanıyorum. Hop. Baktı bana ama gelmedi. Elime bir odun alayım. Gelirse onu atayım. O ağzını alıp oynarken ben kaçarım. Şunu ona. Bak geliyor. Al. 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 Ondan oynarken ben eve gideyim. Çünkü bırakmayacak yakamı. Al. Al reis al. Gelme lütfen. İtersin beni, düşürürsün. Sonra ben... Bak bak nereye kadar geldi. Bakın bakın. Gelme. Şu merdivene çıkarsam kurtarırım kendimi. <laughs> Çünkü merdivene gelemiyor. Heh. Kurtardım. Ay çok güzel hava. Arkadaşlar. Bakın. Süper bir hava var. Yaz geldi. Bahar geldi. Beşikdüzü burunu görünüyor. Burun.
Bugün de bu kadarcık olsun arkadaşlar. Hepinize sağlık dolu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın inşallah.